Çin'den getirilen Sinovac aşısının etkinlik oranı %83,5 olarak açıklandı. Şimdi ayrıntıları alalım. Daha başka ayrıntılar da var. Arzu'ya bir gidelim. Arzu Türkuçar'dan alalım ve öyle başlayalım gün ortasına. Arzu, nedir ayrıntılar? Biraz bize başlık ver.
Hülya Erkenek, CoronaVac Faz 3 klinik çalışması tamamlandı. Hacettepe Üniversitesi tarafından 14 Eylül'de başlatılmıştı. Etkinliği merak ediliyordu, zira aşılama yapılıyordu. İşte bu noktada sonuç açıklandı ve Covid-19 vakalarıyla aşının etkinliği %83,5 olarak hesaplandığı Hacettepe Üniversitesi tarafından bildirildi. Hastanede yatışı engelleme oranı ise %100 olarak tespit edildi. Çalışma süresince her iki kolda da ölüme rastlanmadığı belirtildi. Bu aslında oldukça önemliydi. Çin'den satın alınan aşıların etkinliği merak ediliyordu. İşte bu noktada Hacettepe Üniversitesi gönüllülerden oluşan bir grupla 14 Eylül'de bir çalışma başlatılmıştı ve bu kapsamda 15-59 yaş arası gönüllüler gerçek aşı ve plasebo kolları olmak üzere iki ayrı kolda aşılanmıştı. Toplam 24 merkezden 10.216 kişiye en az bir doz gerçek aşı ve ya da plasebo uygulanması yapıldı. Bu gönüllülerden 6.648'i gerçek aşı koluna dahil edilirken 3.568'i plasebo koluna dahil edildi ve çalışmalar bugün itibariyle tamamlandı ve CoronaVac Faz 3 klinik çalışmasının ardından aşının etkinliği %83,5 olarak hesaplandı. Hastanede yatışı engelleme oranı ise %100 olarak hesaplandı. Çalışma süresince de her iki kolda da ölüme rastlanmadı. Konuyla ilgili de ilerleyen dakikalarda hocalardan açıklama gelecek. Biz de onları takip ediyor olacağız.
Peki Arzu, teşekkür ediyorum.